Savunma sanayi ve ticari kullanım için ürettiği araçlar elliyi aşkın ülkede kullanılan Otokar, yerli metrobüsle İstanbul'un ulaşımına katkı verecek. Otokar İ E T T'nin yüz adet metrobüs alımı ve araçların üç yıl boyunca satış sonrası hizmetlerinin sağlanmasına ilişkin toplam değeri altı yüz altı milyon lira olan ihaleyi kazandı. Bu kapsamda ortalama on yaşına gelen ve bir milyon yüz elli bin kilometreye ulaşan on sekiz on dokuz buçuk metre uzunluğundaki metrobüslerin yerini yeni teknolojilerle donatılmış sıfır kilometre yirmi bir metre uzunluğundaki yerli metrobüsler almaya başlayacak. Son yıllarda Türkiye'deki pek çok büyükşehir belediyesi tarafından ve Avrupa'da Fransa, İtalya, İspanya, Almanya, Romanya gibi ülkelerde tercih edilen Otokar, İstanbul toplu ulaşımı için KENT'in yirmi bir metrelik metrobüs versiyonu olan KENT X L'yi geliştirdi. İstanbul'un toplu ulaşımında üst düzey konfor sunacak olan yüz adet KENT X L metrobüs, iki bin yirmi iki yılına kadar partiler halinde teslim edilecek. Otokar'ın araç ailesine kattığı yirmi bir metre uzunluğundaki ve iki yüz yolcu kapasitesi bulunan Türkiye'nin yerli metrobüsü KENT X L, yüksek performansı, dayanıklılığı, düşük yakıt tüketimi, üst seviyedeki emniyet ve konfor seviyesi ile toplu ulaşımda yeni bir dönem başlatacak. Yolcuların hızlı bir şekilde metrobüse binmesine ve inmesine imkan veren geniş, güvenli ve dışa açılan kapılara sahip olan araç, basamaksız tasarımı ve kolay ulaşılabilir koltuklarıyla toplu taşımada engelleri de ortadan kaldırıyor. KENT X L, yüksek tavan yapısı, ferah iç hacmi ve güçlü kliması ile şehir içi toplu taşımacılıkta üst düzey keyif vaat ediyor. Araç, yüksek ısı ve ses yalıtımıyla da fark yaratıyor. Yüksek motor gücü ve torku sunan araç, Süper Eco sürüş moduyla vites geçiş aralıklarını optimize edip yakıt tüketimini düşürüyor. İstanbul'un yol ve hava koşulları gözetilerek geliştirilen KENT X L, direksiyonlanabilir bağımsız süspansiyonlu dördüncü aks yapısı ile yüksek manevra kabiliyeti sunuyor. Dönüşlerde savrulmayı engelleyen, motorun gücünü ve torkunu otomatik olarak limitleyen, elektronik körük yönetim sistemi ile yüksek güvenlik sunan Otokar KENT X L, sürüş esnasında çevresini tarayıp yaya ve bisiklet algılıyor.